Kendilerine selam olsun. Altı onlara çok şey hatırlatır. Hatırlamaya devam etsinler.
Eyüpspor'da Galatasaray maçı öncesi yaşananlar tesadüf mü?
Dursun Özbek yarın çıkacak, diyecek ki bak ben demiştim üç gün önce, yapı varsa bize karşı var, işte o yapı Fenerbahçe'yi kolluyor bizi. Biliyordu hocam.
Hakan her takım için önemli bir oyuncu olur.
İsyankar bir ruh katıyor Mert Hakan Fenerbahçe'ye.
Alamaz. Galatasaray Osimhen'i alamaz.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Kayseri'deki penaltıya dair Galatasaray ne yapacak? Mert Hakan Yandaş'ın yükselişi tesadüf mü? M H K Başkanı hangi skandalı savundu? Tahir Kum, Galatasaray Osimhen'i alamayacak neden dedi? Eyüpspor'da Galatasaray maçı öncesi yaşananlar tesadüf mü? Kolajda başlıklarımız bu şekilde. Fenerbahçe'nin Kayserispor'da kazandığı penaltının üzerinden karşı politika ne olacak? Aydın Cingöz ve Murat Aşık yorumladı.
Öncelikle geçmiş olsun diyeyim onlara. Çünkü bekledikleri olmadı. Fenerbahçe Kayseri'den net bir galibiyet aldı. Penaltı konusuna gelirsek bu ligde bu tarz penaltılar olabiliyor. Yani basit penaltılar çalınabiliyor. Çünkü ligimizde bir hakem standardı yok. Bunu da her zaman dile getiriyoruz. Burada ben samimi olmadıklarını düşünüyorum. Çünkü samimi olsalar Trabzon'a da penaltının olmayan penaltıdan Fenerbahçe'nin aleyhine penaltı verildiğinde ses çıkarmaları gerekirdi. Ama o zaman işlerine geldiği için aa olur mu ya doğru penaltı. Evet var protokolüne göre yanlış ama doğru penaltıyı verdiği için doğru diyorlardı. E değildi. Ya da geçen hafta kendi maçlarında, yani özellikle Samsun maçında Samsunspor'un net penaltısı verilmezken Torreira'nın müdahalesine ya ne alakası var diyenlerin bugün konuşmaya hakkı olmadığını düşünüyorum. Böyle penaltılar futbolun içinde var. Bazı penaltılar kolay çalınıyor. Bunun en büyük sebebi Türk hakemlerinin standartsızlığı. Ama altı gol atılmış bir maçı sadece bir penaltı, maçın daha dördüncü dakikasındaki penaltıyla okumak en kibar tabirle bana göre futbol cahilliği. Kendilerine selam olsun. altı onlara çok şey hatırlatır. Hatırlamaya devam etsinler.
Geçen sene bir e, yaşanan bir durum vardı. Aynı şeyin yaşanacağını düşünüyorum. Zaten Galatasaray Fenerbahçe Kayserispor maçı sonrasında sesini yükseltti ve federasyona daha önce özellikle Acun Ilıcalı'nın e, Federasyon Başkanı bana Galatasaray'ın kullandığını söyleniyor sözleri sonrası, hatta ben burada söylediğimde de çok işte bana tepki gösterenler de olmuş ama ben gerçeği söylüyorum. Yani hatta şey demiştim. Galatasaray bunun üzerine gidecek ve federasyonu çok zorlayacaklar. Hemen Fatih Altaylı kozunu ortaya atmışlardı. Fatih Altaylı hemen federasyonun aleyhine Tahir Kum'un daha önce belli başlı başlıklarını alıp bir yazı yazmıştı. Yani ne oldu da Fatih Altaylı o yazıyı o gün yazma gereği duymuştu sorusunu sormuş. Onun bir sebebi vardı. Yani hayatta olan şeyler, yazılanlar, zamanlama, bunlar her zaman anlamlıdır ve bunları böyle okumakta her zaman fayda vardır. Şimdi Galatasaray bu maçtan hemen sonra bu çıkışı yaptı. Fenerbahçe'nin rahat kazandığı bir karşılaşmaydı ve federasyonu uyarıyor. Ama ben söyleyeyim, federasyon daha da üzerine gidecekler. Geçen sene buna benzer bir sahne yaşanmıştı. Hemen onu da kısaca anlatayım.
Geçen sene ligin yirmi yedinci haftası Fenerbahçe Kasımpaşa maçı ve o maçta e, hakem kararları çok tartışılmıştı. Fenerbahçe lehine verilen penaltı tartışılmıştı ama Fenerbahçe'nin net penaltısı da V A R hakemleri tarafından verilmemişti ya da hakem tarafından verilmemişti. Dolayısıyla verilen ve verilmeyen arasında bir denge vardı ama penaltı tartışmalıydı ama verilmeyen penaltı çok net bir penaltıydı. Galatasaray o gün ne yaptı? Galatasaray o gün şunu yaptı. Tam yirmi dört Şubat'ta bir açıklama yaptı Mehmet Büyükekşi Federasyonu için. E, ki o federasyonla Galatasaray'ın ilişkileri iyiydi. Dedi ki Galatasaray derhal Türk futbolunun en kötü federasyonu hemen istifa edin diyerek federasyona bir e, sert bir bildiri yayınlamışlardı ve federasyonu bu anlamda zorlayan bir tavırları vardı. Ve o maçtan hemen bir gün sonra ya da iki gün sonra Galatasaray Antalyaspor'la bir maç oynadı. O maçta Galatasaray Antalyaspor yenerken hakem kararları damga vurmuştu. Hatta o meşhur toplantı, o maçın hakemi Abdülkadir Bitigen bu penaltıyı neden verdiğini izah edememişti. Ve Galatasaray o günden sonra Futbol Federasyonu'nu ciddi anlamda baskı altına almayı açıkçası başarmıştı. E, dolayısıyla şimdi Galatasaray bu atakları yapacaktır. Karşı hamle olarak bu atakları yapacaktır. Zaten Fenerbahçe'nin Kayserispor maçı sonrası Galatasaray'da Metin Öztürk'ün, ikinci başkanın hemen çıkıp federasyona biz Fenerbahçe oy vermedi, biz oy verdik ama bak bizi şaşırtıyor demesi. E, bundan sonraki süreçte de bunu biz göreceğiz ve yaşayacağız. Ve hatta onu da söyleyeyim, Dursun Özbek yarın çıkacak, diyecek ki bak ben demiştim üç gün önce, yapı varsa bize karşı var, işte o yapı Fenerbahçe'yi kolluyor, bizi düşürmeye çalışıyorlar, bizim üzerimize oynuyorlar diye Galatasaray tarafı bu penaltıyı bir süre fazlasıyla gündemde tutmaya ve federasyona karşı bir koz olarak değerlendirmeye devam edecek.
Mert Hakan'ın son haftalarda yükselen performansı tesadüf mü? Mert Hakan'ı Fenerbahçe'ye aldıran isimlerden olan Emre Belözoğlu sansürsüz futbolda oyuncu için neler söyledi?
Yerli orta saha arasında değerli olduğunu düşünüyorum. Yani her zaman yani ona verilen dakikanın da e, fırsatın da e, kıymetini bilir, mücadele eder. Yani bir, bir Sergen Yalçın değildir, bir Tugay Kerimoğlu değildir ama her zaman ben estağfurullah ben kendim <laughs> söylemem.
Ya da bir Emre Belözoğlu değildir.
Hakan her takım için önemli bir oyuncu olur.
Biliyor da hocam.
Hangi takımda olursa olsun da o taraftar onu sever.
Böyle karakterlere ihtiyaç var mı hocam takımlarda genelde? Karakterlere derken yani şey açısından söylemiyorum. Hani o sizin anlattığınız hani bilerek yapma meselesi dışında tutarak söylüyorum.
Oyuncu bundan beslenmediği sürece takımı ateşleyecek, o ayarı ayarladığı sürece her takımda böyle oyunculara ihtiyaç var diye düşünüyorum. Bundan oyuncu beslenmediği sürece ama.
Mert Hakan Yandaş'ın oynadığı oyunun takım için önemini Murat Aşık yorumladı.
İsyankar bir ruh katıyor Mert Hakan Fenerbahçe'ye. Kendisi de zaten maç sonu açıklamasında söyledi. Ben de iki dakikada olsa, doksan dakikada olsa bu forma için mücadele edeceğim diyor. Ben hep söylüyorum, Fenerbahçe'nin Selçuk Şahin'den sonra böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Nasıl bir oyuncu? Oynasa da oynamasa da surat asmayan, Antrenman devamlılığı en üst seviyede olan ve takımı için bir kurumsal hafıza olan oyunculara her zaman ihtiyacı vardır Fenerbahçe'nin. Mert Hakan da bu tarz bir oyuncu. Şu anda kadrodaki en eski oyuncusu Fenerbahçe'nin. Kaptanlarından bir tanesi ve forma verildiğinde her zaman yüzde yüzünü veren, artı sadece futboluyla değil korumacı tavrıyla da takımını koruyan bir futbolcu. Ee, bu tarz futbolcular her takıma lazım. Bu tarz futbolcuların olmadığı takımlar da her zaman bir yerde kırılırlar. Ama bu tarz oyunculara sahipseniz o kırılmaya izin vermez bu tarz oyuncular. Zaten Sivas'ta çok iyi bir Mert Hakan vardı. O yüzden Fenerbahçe Galatasaray bir yarışa girdi ikisi için, bu oyuncu için. Ve Fenerbahçe kazandı. O zaman milli takımdaydı aynı anda Mert Hakan. Umarım tekrar o günlerini yakalar. Her şeyden önemlisi kendisi o günlerini yakalamak istiyor. Kendisi de şapkasını önüne koymuş. Ya demiş ki ben çok fazla saha dışıyla konuşuluyorum, artık sahada konuş, konuşacağım ve konuşturacağım kendimi dedi. Hem Bodrumspor maçında hem Kayserispor maçında da skora da etki etti. Umarım böyle devam eder. Ee, ve çok istediğini bildiğim, bizlerin de çok istediği Fenerbahçe'siyle şampiyonluğu doya doya yaşar sezon sonunda.
M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu, Trabzonspor Fenerbahçe maçı hakemini M H K seminerinde dik duruşu nedeniyle alkışladı. Ayrıntıları Tahir Kum anlattı.
Burası bence önemli. Sayın Ferhat Gündoğdu Başkan'a buradan seslenmek istiyorum. Çarşamba günü M H K seminerinde Trabzonspor Fenerbahçe maçında görev alan Oğuzhan Çakır'la ilgili e, tüm misafirlerin ve tüm hakemlerin önünde söylemiş olduğunuz ifadelerin aynısını kamuoyunun önünde insanlarla paylaşmanızı istiyorum. Bu konuda bir cesaretiniz varsa, kapalı kapılar ardında bunu söylemek önemli değildir. Bunu kamuoyunda ö-, e, söylemek önemlidir. Fenerbahçe'nin de Trabzonspor'un da hiç memnun olmadığı, sadece iki camianın değil futbol ailesinin e, hiç memnun kalmadığı bir hakemin, hakem yönetiminden sonra sizin kalkıp o günkü seminerde e, Oğuzhan Çakır'ın yüzüne e, herkesin önünde derbi maçındaki yönetiminden dolayı gurur duydum, dik duruşundan dolayı gurur duydum ifadesi oradaki bütün hakemler gibi e, bizleri de şaşırtmıştır. Bir de Sayın M H K Başkanı sadece Oğuzhan Çakır'la ilgili değil, bazı takımlarla ilgili bazı hakemlerin vermiş olduğu e, kararlara katılmadığını söyleyerek herkesin önünde o kişilerle ilgili sadece bir iki hatadan dolayı haftalar ve aylar öncesinden seni klasman düşüreceğim diyerek tehdit etmesi de bir Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na yakışmamaktadır. Bu hakemlere karşı söylemesi doğru bir şey değildir. Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'ndan tavsiyem de sizin e, Karadağ'da olduğunuz süre içinde Merkez Hakem Kurulu seminerinin takip edemediğiniz kısmını lütfen bir yerde kaydı kuydu varsa e, bunu bulup izlemeniz e, ve Türk hakemliğinin nasıl bir M H K'ye sahip olduğunu e, öğrenmeniz açısından çok önemlidir.
Bu çarpıcı olayı Aydın Cingöz ve Murat Aşık yorumladı.
Valla birkaç anlama gelebilir. Birincisi demek ki VAR hakemi müdahalesinin yanlış olduğunu düşünüyor. Yani orta hakemi eğer alkışlatıyorsan ya evet seni VAR hakemi kötü yönettirdi sana maçı. Yani iki penaltıyı normalde penaltı değildi ama VAR hakemi seni yanlışa sevk etti. Ya da sen Trabzonspor'un ilk yani iptal edilen pozisyonda zaten daha gol vuruşu yapılmadan önce iptal ettin, doğru karar verdin demiş. Böylece de Fenerbahçe'nin galibiyetinin doğru olduğunu, hatta Fenerbahçe'nin VAR odası eliyle de katledilmeye çalışıldığını da kanıtı olur bu alkışlatma. Ki zaten Oğuzhan Çakır'ı böyle düşünüyor ki bu hafta maç verdi. Ama Atilla Karaoğlan'a orta hakem olarak maç vermedi bu hafta. Ee, Ferhat Gündoğdu'ya teşekkür ediyorum. Ee, doğruları yani çünkü o gün eğer Oğuzhan Çakır alkışlanıyorsa iki penaltı penaltı değil. Trabzon'un iptal edilen golü de doğru. Ee, teşekkür ederiz kendisine.
Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın e, bu ola, yani hakemi Trabzon Fenerbahçe maçı hakemini dik duruşu sebebiyle takdir etmesi e, hayatın doğal akışına aykırı bir tablo. Neden? Çünkü o gün o maçı yöneten hakem değildi. O gün o maçı Atilla Karaoğlan yönetmişti ve onun öncesine gittiğimiz zaman M H K Başkanı birkaç kez de işledik. Bence çok önemli referans bir röportaj olmuştu. Skandal bir e, açıklama yapmıştı. Demişti ki ben hakemi genç, tecrübesiz bu maça atadım ama Oğuzhan Çakır'ı. Hatta o günlerde biz de şey demiştik. Yani Oğuzhan Çakır'ı ilk böyle çok tartışılan pozisyonda şeyde görmüştük. Galatasaray Alanyaspor maçı işte Okan Buruk tehdit etti mi etmedi mi meselesi. Yani bu penaltıyı verirsen bir daha burada maç yönetemezsin ya da yönetir, yönetemezsin meselesi. Tehdit mi, tavsiye mi falan filan hepsi birbirine karışmıştı. Neyse oraya dönmeyeceğim. Ama Federasyon Başkanı da şey demişti. Galatasaray'ı biz <clears throat> hakeme tekrar atarak cezalandıracağız. O olaydan sonra atanan, atadıkları maç o büyük maçtı. Trabzonspor Fenerbahçe maçıydı. Hatta şey demiştik yani burada staj yaptırıp oraya mı e, federasyonu atama e, derdinde diye bir e, değerlendirme de yaptım. Değerlendirme yaptığımı da hatırlıyorum. Şimdi o gün tam olarak Federasyon M H K Başkanı'nın dediği gibi oldu. Yani Oğuzhan Çakır genç, tecrübesiz, ben bir dik duruşta göremedim. Dik duruş şudur. Kararın arkasında durmaktır mesela. Dik duruş odur. Ben kardeşim ben buradayım, ben bu kararı verdim, ben bu karardan vazgeçmiyorum diyebilmektir. Ama ne yaptı? Oğuzhan Çakır şunu yaptı. M H K Başkanı tam olarak dediği gibi. Atilla Karaoğlan tecrübeli bir hakem, onu VAR'a koymuştu ve VAR ne derse onu yaptı. Şimdi kalkıp da burada M H K Başkanı'nın bunu yapmasının tek bir nedeni var. Onu söyleyeyim. O lafları, yani o röportajda ettiği ve altında kaldığı lafları hakemlere karşı, hakemlere karşı ben söylediğim şeyin arkasındayım, ben hakemime güveniyorum, dik durmuştur, gerekeni yapmıştır gibi Yanlışı savunan bir pozisyon içerisine düşmüştür. Bu da M H K Başkanı ile ilgili bize şu düşünceyi ya da şu fikri veriyor. M H K Başkanı kişisel hırsları ya da egoları üzerinden tavırlar sergileyebilir, çeşitli değerlendirmeler yapabilir. Bu tehlikeli bir duygudur. Tıpkı bunlar güçlü ifadelerdir. E, nefret gibi, e, sevgi gibi e, sert ve keskin şeylerdir bunlar. O yüzden M H K Başkanı'nın burada atamaları yaparken duygu durumunun, duygu durumunun e, ego ve hırsları üzerinden şekillendiğini açıkçası e, bana düşündürtüyor. O yüzden M H K Başkanı'nın bu meseleyi tekrar gözden geçirmesi gerektiğini düşünenlerdenim.
Arda Turan yönetimindeki Eyüpspor'da Galatasaray maçı öncesi Ahmet Kutucu, Melih Kabasakal ve Robin Yalçın'ın cezalı duruma düşmesi tartışma yarattı. Bu durumu Murat Aşık değerlendirdi.
Aksini ispat edemediğimiz için tesadüf diyeceğiz. Ee, ya da şöyle düşüneceğiz. Şimdi takımlar hedef koyarlar. Maç hedef koyarlar. Der ki ya bu maç benim hedef maçım değil. Ben burada sarı kartları eriteyim ki hedef maçıma oyuncularım sarı kartsız çıksın. Herhalde Eyüpspor'un bir sonraki maçı kimle bilmiyorum, Galatasaray'dan sonra kimle oynayacaklarını, ama o maçı herhalde hedef olarak koymuşlar. Ve biz Galatasaray maçı öncesi kartları eritelim. Galatasaray maçına zaten bir hedefimiz yok. Biz bu ki bir tanesi en önemli oyuncusu bence Ahmet Kutucu skor anlamında. Ya Ahmet de olmasın bu maçta, önemli değil. Biz burada eritelim ve bir sonraki maça tam kadro çıkalım diye düşünmüşler. Saygı duyuyorum. Arda Turan da atılabilirdi maçta. İkinci golden sonra bayağı bir isyan etti hakeme. Bayağı bir zorladı e, sınırlarını kırmızı kartın ama görmedi. Okan Buruk geçtiğimiz hafta T R T'de tavsiye veriyorum hakemlere demişti.
Değişik bir tesadüf.
Bu hafta tesadüfle geçtik. Bakalım önümüzdeki hafta T harfinin hangi kelimesiyle e, devam edeceğiz.
Son günlerin popüler konusu Osimhen'in transferi. Tahir Kum Galatasaray'ın oyuncuyu alamayacağını söyledi ve nedenlerini anlattı.
Alamaz.
Neden?
Galatasaray Osimhen'i alamaz. Şimdi arkadaşlar bir şeyi söylerken, bir şeyi yazarken, bir şey hakkında yorum yaparken biraz da bazı gerçekleri de görmemiz lazım. Bu parayı bulamaz anlamında değil. Bugün Türkiye'de Galatasaray dahil tüm kulüpler Türkiye Futbol Federasyonları statüsüne göre harcama yapmak zorundadır. Yani onların belirlediği şeye göre e, harcama limiti diye bir gerçek vardır. Bugün UEFA kulüp lisans, ulusal kulüp lisans gibi bir gerçek vardır. Bunun, bunun bu çizgiler içinde hareket etmek zorundasınız. Yani e, bunun dışında bir şey yapamazsınız. Ben bugünkü Galatasaray'ın ekonomik şartları içinde, U E F A'ya verdiği sözler içinde ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun Galatasaray için belirlemiş olduğu e, limitler dahilinde Osimhen'e o bahsedilen gibi bir e, bonservis bedelini vermesinin mümkün olmadığını düşünüyorum. Buna federasyon izin vermez, buna U E F A izin vermez. E, çünkü e, Galatasaray'ın e, bir kere o e, limite sahip olması gerekiyor. Ki ben bunu bir hafta öncesinden ilk gündeme geldiğinde söylemiştim. Sayın Başkan da buna benzer bir şeyleri e, benden sonra söylemiş. Demek ki doğru yerden tutmuşum.
Hiçbir şekilde oluru yok diyorsun yani.
Yani bence yok.
Hı hı.
Yani oluru vardır. Mutlaka üç dört tane oyuncu satarsınız, girdi sağlarsınız. Ee, ben Osimhen'i mevcut şartlarda yoktur tabii.
Mevcut şartlarda yok diyorsun.
Mevcut şartlarda olması biraz çok zor.
Bugün yirmi dört Kasım, ilk olarak baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Biz kolajda tüm maddelerimizin sonuna geldik. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere.